Merhaba arkadaşlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere 6 parçadan oluşan güzel bir lif modelinin yapımını anlatacağım. Her parçayı farklı renklerde öreceğim. Sizler de ipinizi, tığınızı, makasınızı hazırlayıp gelin birlikte başlayalım. Hepimize kolay gelsin. Pembe ipimi aldım. Bismillahirrahmanirrahim. Öncelikle 6 tane zincir çekiyorum. 6 zincir çektim. İlk başladığım zincire batarak bir halka oluşturdum. İlmeğimi uzattım. Halkanın içine bir fıstık yapıyorum. Şöyle 4 defa saralım. Daha dolgun olsun. 2 zincir çektim. Tekrar halkanın içine bir fıstık yapıyorum. 2 zincir çektim. Yuvanın içine 6 tane fıstık yapıyoruz. Aralarda 2 zincir çekiyorum. 6 tane fıstık ördüm. 2 zincir çektim. İlk başladığım fıstığın tepesine sık iğne ile sabitledim. İlmeğimi uzattım. Buraya bir fıstık yapıyorum. İlmeğimi uzattım. Tepesine bir, dibine bir fıstık. İkisini birlikte kapattım. Bir zincir çektim. Tığın başına doladım. Şimdi karşıdaki fıstığın tepesine bir fıstık yapıyorum.
Tekrar tepesine bir fıstık, dibine bir fıstık. İkisini birlikte kapattım. Bir zincir çektim. Yine karşı tarafa aynı işlemi tekrarlıyoruz. Bu şekilde bütün fıstıkların üzerine yapıp gelelim arkadaşlar. Sıra sonuna geldim. Bir zincir çektim. İlk başladığım fıstığın tepesine sabitliyorum. Bu şekilde ilmeğimi uzattım. Buraya bir fıstık yapıyorum. Tepesine, dibine, karşıya bir fıstık. Üçünü birlikte kapattım. Tepesine, dibine bir fıstık yaptım. Burada arttırma yapıyoruz. İkisini birlikte kapattım. Bir zincir çektim. Şimdi karşı dilime geçiyorum. Buraya bir fıstık yapıyorum. Kapattım. Tekrar üçlü fıstık topluyorum. Burada yine arttırma yapıyorum. Tepesine bir, dibine bir fıstık. İkisini birlikte kapattım. Bir zincir çektim. Karşı dilime geçiyorum. Üzerinde iki tane fıstık oldu. Bu şekilde sıra sonuna kadar örelim. Sıra sonuna geldim. Bir zincir çektim. Yine karşıdaki ilk yaptığım fıstığın tepesine sabitledim. Buraya bir fıstık yaptım, kapattım. Üçlü fıstık toplayarak devam ediyorum. Tepesine, dibine, karşıya bir fıstık. Üçünü birlikte kapattım. Yine üçlü fıstık topluyorum.
Burada arttırma yapacağım. İkili fıstık topluyorum. Tepesine bir, dibine bir fıstık. İkisini birlikte kapattım. Üzerinde 3 tane fıstık oldu. Şimdi karşı dilime geçiyorum. Arada bir zincir çektim. Üçlü fıstık toplayarak devam ediyorum. İkinciyi de yaptım. Şimdi arttırma yapıyorum. Bu sırayı da bu şekilde tamamlayalım. Bu sırayı da tamamladım. Şimdi dördüncü sıraya geçiyorum. Bu ortayla beşinci sıra oluyor. Önce bir fıstık yaptım, kapattım. Sonra üçlü fıstık topladım. Yine üçlü fıstık topladım. Şimdi bir tane daha yapacağım. Burada ikili fıstık toplayacağım. Arttırma yapıyorum. Bir zincir çektim. Karşı dilime geçtim.
Üzerinde 4 tane fıstık oldu. Bu sırayı da bu şekilde tamamlayıp gelelim arkadaşlar. Bu sırayı da tamamladım. Şimdi eksiltme yaparak devam edeceğim. Buraya bir fıstık yapıyorum. Kapatmıyorum. Karşıya ikinci fıstığı yapıyorum. İkisini birlikte kapattım. Şimdi üçlü fıstık toplayarak sıra sonuna kadar örelim. Bir tane ördüm, iki tane daha örelim. Eksiltme yaptığımız için üzerinde 3 tane fıstık kaldı. Çevirdim. Arttırma falan yapmadık. Tekrar buraya bir fıstık yapıyorum. Kapatmıyorum. Karşıya ikinci fıstığı yapıyorum. İkisini birlikte kapattım. Şimdi iki tane üçlü fıstık yapacağız. Bir tane daha yapalım. Bir tane daha ördüm. Üzerinde iki tane fıstık kaldı. Çevirdim. Yine eksiltme yapıyorum. Kapatmadım. Karşıya ikinci fıstığı yapıyorum. İkisini birlikte kapattım. Şimdi üçlü fıstık topluyorum. Üçünü birlikte kapattım. Çevirdim. Bir fıstık yaptım. Karşıya ikinci fıstığı yapıyorum. İkisini birlikte kapattım. Bir zincir çektim. Burada ipimi kesiyorum.
Kalan ipi de fıstık aralarından çekiyorum. Bu şekilde 6 tane örüp gelelim arkadaşlar. 6 parçayı bu şekilde ördüm. Birkaç tanesini de birleştirdim. Şimdi bu ikisini de sizinle birlikte birleştirelim. Buradan bu köşeye kadar birleştireceğiz. İki parçayı aldım. Şöyle. İpimi buraya sabitliyorum. 4 defa sardım, fıstık yaptım, kapattım. Şimdi bu iki fıstık arasına sık iğne ile sabitliyorum. Bir zincir çektim. Bu iki fıstık arasına ikisini birlikte batarak sabitliyorum. Bir zincir çektim. Şimdi bu arada bir tane zincir çekmiştik. Buraya da yine bir fıstık yapıyorum. Karşı tarafa bu şekilde sabitledim.
Buraya kadar devam edelim. Son fıstığı da yaptım. İlk başladığım noktaya bu şekilde sık iğne ile sabitleyip bir zincir çektim. Burada ipimi kesiyorum. Bütün parçaları bu şekilde birleştirdim. Ortasına da puf çiçek diktim. Şöyle arkasını da göstereyim. Şimdi kenar oyasıyla devam edelim. Buraya pembe olan fıstığın tepesine ipimi sabitliyorum. Bir zincir çektim. Buradaki fıstığın tepesine sabitledim. Buraya bir fıstık yapıyorum. 3 defa da sarabiliriz fıstıkları. 2 fıstık arasına sabitledim, bir zincir çektim. Siz daha dolgun isterseniz 4 defa da sarabilirsiniz. Buradaki zincir boşluğuna da bir tane fıstık yaptım. Bu şekilde geçiş yaptım.
Buraya kadar devam edelim. Dilimin sonuna kadar geldim. Buradaki zincir boşluğuna burada bir tane zincir çektim. Buraya sabitledim. Şimdi mor kısma hiç zincir çekmeden sabitledim. Yine buradaki zincir boşluğuna bir zincir çektim. Buraya geçiş yaptım. Şimdi buraya fıstık yaparak devam ediyorum. Yine bu zincir boşluğuna bir fıstık yapıyorum. Şöyle göstereyim. Bu şekilde bütün etrafını yapıp gelelim arkadaşlar. Kenar oyası ile birlikte lifimi tamamladım. Gördüğünüz gibi rengarenk çok güzel bir lif oldu. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Eğer daha küçük olmasını istiyorsanız üzeri 4 fıstık olana kadar örmüştük. Üzeri 3 fıstık olana kadar örüp daha küçük bir model elde edebilirsiniz. Ama bunun boyu gayet de güzel. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldim. Bana destek olmak için videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun, hoşça kalın.